Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Türk televizyon tarihinde ekrana gelen dizi aşklarından bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Türk televizyonlarında ekrana gelen dizi aşklarında dram, acı, mutluluk hepsini görmüştük. Bazılarını da o kadar benimsemiştik ki ekrandaki aşkların üzüntülerini ve mutluluklarını yüreğimizde hissetmiştik. Bazı aşklarda kendimizi görmüştük. İşte dünden bugüne unutulmayan dizi aşklarının bazılarını sizler için derledik. Türk televizyon tarihinde en çok izlenen dizilerin başında Aşk-ı Memnu gelmiştir. Bu Aşk-ı Memnu dizisinde de Behlül ve Bihter aşkı yasak aşkını ekrana taşımıştı. Başrollerini Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat'in paylaştığı dizi yayınlandığı her hafta çok konuşulmuştu. Bihter ve Behlül'ün yasak aşkı izleyiciyi de ikiye bölmüştü. Öyle ki dizide Adnan karakterini canlandıran Selçuk Yöntem'in cebine eşiniz sizi aldatıyor mesajları bırakılmıştı. Her haftası olay olan dizi kötü sonla bitmişti. Aşk Yeniden dizisi Fatih ve Zeynep aşkı. Başrollerini Özge Özpirinçci ve Buğra Gülsoy'un paylaştığı Aşk Yeniden dizisinin Fatih ve Zeynep aşkı kısa sürede izleyicinin ilgisini toplamıştı. Birbirleriyle sürekli atışan ama bir o kadar da birbirlerine aşık olan bu ikiliyi herkes çok sevmişti. Adını Feriha Koydum dizisinde ise Emir ve Feriha aşkı gündem olmuştu. Başrollerini Hazal Kaya ve Çağatay Ulusoy'un paylaştığı Adını Feriha Koydum'da izleyicinin unutamadığı aşklardan. Fakir kız Feriha ve zengin oğlan Emir'in aşkını ekranlara taşımış, her hafta izlenme rekorları kırmıştı. Bütün zorluklara karşı aşkından vazgeçmeyen Feriha ve Emir'i izleyici çok sevmişti. Mutlu sonla bitmesi beklenen dizi Feriha'nın ölümüyle izleyiciyi şoke etmişti. Ardından adını Feriha Koydum Emir'in Yolu ismiyle ekrana gelmeye devam eden Feriha'nın ölümüyle Emir'in yaşadığı zorlukları ekrana taşımış, öyle ki Çağatay Ulusoy senaryo gereği saçlarını bile kazıtmıştı. Medcezir dizisi Yaman ve Mira aşkı. Kariyerine adını Feriha Koydum dizisiyle başlayan Çağatay Ulusoy, Medcezir dizisiyle yükselişini sürdürmüştü. Başrollerini Serenay Sarıkaya ile paylaştığı Medcezir dizisinde Yaman ve Mira aşkı izleyenleri ekranlara kitlemişti. Türlü türlü zorluklarla mücadele eden Yaman ve Mira dizinin finalinde mutluluğu bulmuştu. Çağatay Ulusoy, Serenay Sarıkaya'nın dizi aşkı da gerçek olmuştu. Bir süre birliktelik yaşamışlar ve daha sonra ayrılıkla noktalanmıştı.
Güneşi Beklerken dizisinde ise Kerem ve Zeynep aşkı izleyici tarafından sevilmişti. Başrollerini Kerem Bürsin ve Hande Doğandemir'in paylaştığı Güneşi Beklerken yaz dizisi olarak ekrana gelmiş, okulun zor çocuğu Kerem'le okula yeni kayıt olan Zeynep arasında kavganın zamanla aşka dönüşmesini konu olan dizi kısa sürede beğenilmişti. Hayranları bu aşkı ölümsüzleştirmek için ikiliye Zeyker isminde sosyal medya hesapları açmıştı. Dizi beklenildiği gibi mutlu sonla bitti. Karadayı dizisinde ise Mahir ve Feride aşkı gündem olmuştu. Kenan İmirzalıoğlu ve Bergüzar Korel'in rol aldığı Karadayı dizisinde Mahir ve Feride aşkı yayınlandığı her hafta izleyici tarafından beğenilmişti. Suçsuz yere idam cezasına çarptırılan babasını kurtarmak için her şeyi göze alan Mahir'in kaderi Feride'yi tanıyınca değişmişti. Her türlü zorluğa göğüs geren aşklar dizinin finalinde sabırla bekledikleri mutluluğa da kavuşmuştu. Yabancı Damat dizisinde ise Niko ve Nazlı aşkı gündem olmuştu. Türk-Yunan kültürünü en iyi şekilde anlatan dizilerden biri olan Yabancı Damat, Niko ve Nazlı'nın trajikomik aşkını ekranlara taşımıştı. İki kültür arasında kalan çiftin unutulmaz aşkı izleyici tarafından çok beğenilmişti. İkinci Bahar dizisinde ise Hanım ve Ali Haydar aşkı beğenilmişti. Hanım karakterini Türkan Şoray, Ali Haydar'ı da Şener Şen oynamıştı ve bu dizide çok sevilip beğenilmişti izleyici tarafından. Aliye dizisinde ise Deniz ve Aliye aşkları gündem olmuştu. Deniz karakterini Nejat İşler ve Aliye karakterini ise Sanem Çelik oynamıştı. Asmalı Konak dizisi de Bahar ve Seymen'in güzel bir aşkını konu eden güzel bir diziydi. Yayınlandığı dönemde oldukça yüksek reyting rekorları kırmıştı. Dönemin en çok izlenen dizisidir. Bahar ve Seymen'i Nurgül Yeşilçay ve Özcan Deniz oynamıştı. Ihlamurlar Altında dizisinde ise Filiz ve Yılmaz karakterlerinin aşkı konu edinmişti. Tuğba Büyüküstün ve Bülent İnal'ın güzel bir dizisidir. Hırsız Polis dizisinde ise Mavi ve Çınar aşkı konu edinmişti. Biri hırsız, diğeri polis ama aşk buna engel değil. Hırsız Polis dizisinin aşkları Özlem Düvencioğlu ve Timuçin Esen tarafından canlandırılmıştı. Sıla dizisi ise yayınlandığı dönemde oldukça reyting rekorları kırmış bir diziydi. Yıllardır bitmeyen töre kanunlarını tokat gibi cevap veren bir aşktı Sıla ve Bora'nın aşkı. Berdel olarak evlenmelerine rağmen zamanla birbirlerine aşık olan Sıla dizisinin aşıkları Cansu Dere ve Mehmet Akif Alakurt tarafından canlandırılmıştır.
Binbir Gece dizisi ise yine yayınlandığı dönemde oldukça yüksek reytinglere ulaşmış, gerçeğe dönüşen bir dizi aşkıdır. Binbir Gece dizisinin çiftleri Şehrazat ve Onur, karakterleri ise Bergüzar Korel ve Halit Ergenç canlandırmıştır ve bu diziden sonra ikili evlenmişler ve çocuk sahibi olmuşlardır. Güzel bir evlilikleri vardır şu anda da. Sizlere unutulmayan dizi aşklarından bahsetmeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.